Akıyordu su, gösterip aynasında söğüt ağaçlarını. Salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birdenbire kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı, gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona dört nal giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardında kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde, atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Diye devam eder üç Haziran'da ölüm yıl dönümünde tekrar sevgi ve saygıyla andığımız Nazım Usta. Ve sadece o mu anlatır atları değil, pek çok yazar, eli kalem tutan, bu işte üstad olan kimse atlarla ilgili ve onlara anlam vermekle ilgili pek çok yazılar yazmışlardır. dokuz yaşında ata bindim der Necip Fazıl ve yalan olmasın bir daha da inmedim. Her binişte büyüdüm, her inişte küçüldüm. At insan ruhundan yere damlayıp sonra insanı sırtına almaya gelmiş bir müjdecidir. Zafer, fetih ve asaletin müjdecisi der Ata Senfoni kitabında. Tarihi kaynaklarda Cengiz Han'ın e, savaşlarında ak bir atın sadece eğrindeki üç savaş bayrağı ile ordunun en önünde gittiği yazılır. Binicisi yoktur bu atın. Ona kimse binemez. Çünkü savaş tanrısının bineceği attır o. Başkırtlar mitolojisinde uçan at Tulpar, Homeros'un Troya destanında savaş arabalarını çeken gururlu mağrur atlar, üzerindeki Amazonlarla sert ifadeli başları, gergin boyun ve kasları, yelesi gri ve dik kakülü ile Amazon'un cesaretini simgeler. Savaşlarda hep ön saflarda şaha kalkmış görürüz onu.
Mağrur, cesur ve coşkuludurlar. Öyle bir coşku ki sinmiş yüreklere cesaret ve heyecan, karşısındaki ne ise korku aşılar. Nietzsche'nin Güç İstenci kitabında aşağıdaki satırları okuduğumuzda gözümüzde İskender ve Bukefalos, Fatih Sultan Mehmet ve denize karşı şahlanmış Küheylan'ı, yine şahlanan atının boynuna yaslanan Napolyon Bonaparte'ın görüntüsü gelir. Şöyle der Nietzsche, biz nereye sorusunun yanıtını hala bilmiyoruz. Kendimizi bu şekilde eski zeminden çözdükten sonra gideceğimiz yerin neresi olduğunu kavrayamadık. Ama bu zemin kendi bizi uzaklara, serüvene sürükleyen gücü terbiyeyle vermiş ki bunların içinden geçerek kıyısız olanın, denenmemiş olanın, keşfedilmemiş olanın içine doğru itiliyoruz. Bizim için seçenek kalmıyor. Kendimizi yurdumuzda hissedebileceğimiz ve orada yaşantımızı sürdürüp e, devam edebileceğimiz bir ülkeye sahip olmadığımızdan fatihler olmak zorundayız. Bütün hayırlarımızdan daha güçlü olan bir evet, gizli bir evet bizi buna sevk etmektedir. Güçlülüğümüz artık eski çürümüş toprakta olmamıza katlanamamaktadır. Biz uzaklara gitmeye cesaret ediyoruz ve buna cüret ediyoruz. Dünya hala zenginliklerle doludur ve keşfedilmemiştir. Yarım ve zehirli olmaktansa bizzat mahvolmak daha iyidir. Gücümüz kendi bizi denize açılmaya zorlamaktadır. Bütün güneşlerin şimdiye kadar battığı yere. Friedrich Nietzsche için de at bu coşkuyu temsil etmektedir. Ve hayatının en önemli kırılma noktalarından biri bir atın yanı başında olacaktır. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda sağlığı bozulur Nietzsche'nin. Basel'deki görevini bırakarak sağlığına iyi gelecek iklim arayışına girer. on yıl bir yerden öbür tarafa dolanır durur. Bunların başlıcaları İtalya ve İsviçre Alpleridir. bin sekiz yüz seksen dokuzun Ocak ayında zihinsel bir çöküntü yaşar. Kaynaklara göre bir atın kırbaçlandığını görüp ileriye atılarak onun boynuna sarılıp ağlaması sonunun başlangıcıdır ve kendini psikiyatri kliniğinde bulur.
Zihinsel hastalığının nedeni frengi olarak ortaya çıkar. Teşhis, e, sifilisin yani frenginin üçüncü evresidir. Hastalık bulaştıktan on beş yıl sonra bile ortaya çıkabilmektedir. Üçüncü evrede görme kaybı ve tümörlerin kalbi aortu sarması, beyinde bozulmalar vardır. Ne gibi bozulmalar? Felç, his kaybı, demans, psikiyatrik sorunlar. Bir dönem Avrupa'da bu hastalık oldukça yaygındı. Yaygınlığının nedeni ise hayat kadınları olarak gösteriliyordu. Bu hastalıktan nasibini alan ünlü sanatçılar ise Nietzsche'nin dışında, Nietzsche'ye bir sanatçı demeyeceğiz burada ama bu düşünürün yanındaki sanatçılar Frengi'den nasibini alan Bethoven, Robert Schumann, Toulouse-Lautrec ve Guy de Maupassant olarak geçer tarihte. bin sekiz yüz elliler ve bin dokuz yüz birler arasında bu ünlüleri Frengi hastalığının pençesinde hayatını kaybederken görmekteyiz. bin sekiz yüz seksen dokuz Ocak ayının uğursuz bir gününün sabahında Torino'nun Carlo Alberto Caddesi'ndeki evinden hayatını sonsuza kadar değiştirecek tetiklemeyi yapan olayla karşılaşacağından habersiz şehrin merkezine doğru ilerler Nietzsche. Yolda giderken yürüyemediği için atını kırbaçlayan bir faytoncu ile karşılaşır. Hayvan çok bitkin görünmektedir. Ancak faytoncu vurmakta ve vurmaktadır. Nietzsche gördüğü bu olay karşısında dehşete düşer. Sürücüye bağırarak hızla ona yaklaşır. Yere çöken ata sarılıp ağlamaya başlar. Görgü tanıkları atın kulağına şunları fısıldadığına şahit olurlar. Mother, ich bin dumm. Anne, ben bir aptalım. Ve sonra yere yığılır, bilincini kaybeder. O andan itibaren sifilisin de etkisiyle e, beynin duygusal zeka merkezi olan amigdalası gerişi, e, geri dönüşü olmayan bir hasar alır.
Buradaki çöküşün nedeni hayvanseverlik değildir. Çünkü Nietzsche'nin bu anlamda ne bir sözüne ne de bir yazısına rastlarız. Daha da ötede Güç İstenci kitabında bu fikri destekleyen şu sözlerini görürüz. Acıma duyguların bir harcanışıdır. Ahlaki sağlığa zararlı bir asalaktır. Eğer insan merhametten dolayı bir iyilik yapıyorsa aslında o iyiliği kendine yapmaktadır. Bir başkasına değil. Acıma bir hastalıktır. Yabancı acı bize sirayet eder ve bir hastalığın sirayetinden başka bir şey değildir merhamet. Burada çöküşün nedeni özgürlüğün, gururun, mağrurluğun ve asil duyguların kırbaçlanmasıdır. Bizleri denize, güneşlerin battığı yere götürecek, bizleri fatihlere dönüştürecek coşkunun sembolü yerlerde sürünmektedir. Cehalet ve bayağılık tarafından aşağılanmaktadır. Nietzsche, bedenini ele geçirmiş olan bu hastalığa uzun süre dayanmış, onunla mücadele etmiştir. Ama artık sıra beynine gelmiştir. Fikirleri, düşünceleri, hayalleri kemirilmektedir. Bu dayanılacak bir durum değildir Nietzsche için ve öyle de olur. Yorgun ve hasta Nietzsche, çok sevdiği annesinin, annesi Franziska'nın kollarına sığınır artık. Ancak bu uzun sürmeyecektir. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Franziska Ohler ölünce, öldüğü yıl olan bin dokuz yüzün Ağustos ayına kadar Friedrich Nietzsche'nin bakımını kız kardeşi Elisabeth devralır. Felsefe ve düşün tarihinde koca bir köşe taşı olan Friedrich Nietzsche'nin son on yılında çektiği acılar böylece son bulur. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi. Siyah örtüler indi mavi gözlerine, sarktı salkım söğütler sarı saçlarının üzerine. Ağlama, salkım söğüt ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama, ağlama.
Nazım Usta'nın Salkım Söğüt şiiriyle başladığımız bu anlatıyı böylece yine onun aynı şiirinin son dizeleriyle bitirelim. Hoşça kalın.